Tık. Aa, kıçın kıçın. Bana alsın onu, bana alsın. Oh! Oğlum ben bunu popüler silah sandım ama popüler silah değilmiş meğersem. Yunan bir sürü Kalaşnikov benim ama. Öldü oğlum ya.
Sayın Rammus ailesi hayırlı kandiller.
Çekil çekil. Çıkın çıkın. Bunlar niye ciyaklamıyor lan? Enteresan bir kullanmıyorlar daha. Lan oğlum adama sıktım, benim gitmedi ki adama. Birinin maaşı kaçtı?
İslam Bey.
Tamam, ciyaklama sesleri canım. Ha bunu koy götüne. Çabuk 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 al al al.
Yarışmacı Yaşar. Yarışmacı Yaşar geliyor.
Selamünaleyküm.
Yarışmacı Yaşar. Yarışmacı Yaşar. Kötüsün kötüsün.
Yarışmacı 27.
Al. Allah hemen.
İslam abi.
Çeneni çok iyi bak. Sen git git şey. Kulübe içeri gir, buraya bir temizlemem lazım.
İslam abi.
Bası kız bası.
Ersin abi eyvallah.
Bası kız bası.
Nasıl vurdun beni? Nasıl vurdun beni ya? Nasıl vurdu ya? Nasıl vurdu beni ya?
Bası kız bası. Aa! Dur dur dur, sıkıntı yok. Bana vurma vurma vurma. Gerek. Allah belanı versin geri zekalı.
Abi! Oğlum! Yeter!
Abi geri zekalı nerede? Ha burada bir tane maymun var. Ha öldürmüşler onu. Maymunu öldürmüşler. Maymun ölmüş. Maymunu kaybettik. Onun adını çok merak ettim ha, baksana bana.
Bu şartlar altında nasıl oynuyorsun hayret ediyorum.
Maymunu öldürmüşler.
Abi beni hatırladın mı? İslam abi, İslam abi hatırladım. Selam, vurma vurma vurma.
Oğlum salak mısınız ya? Oğlum daha yayının daha birinci saat amına koyayım. Daha kaç dakika bile girmedik. Daha 5. dakikasınız. Böyle bugün çok hareketli bir yayın olacak ha.
İslam abi Hıcık'ta 5 RP oynamıyorsun mu?
İslam abi, İslam abi dur İslam abi.
Abi ne yiyorsun? Sus sus. Abi yok. Biz buradayken abi yok. Dinle kendini arkadaşlar. Hayırlı kandiller, hayırlı kandiller. Çok kandiller görünsün inşallah. Biri bomba attı, biri bomba attı.
Bağırma bağırma, ne bağırıyorsun, yanındayım zaten.
Yapıyor. Bu Netflix
Ha burada birini gördüm demin ha. Ha burada bir yerde adam gördüm.
izlemek istiyorum. Netflix'le Netflix.
<laughs>
Nereden yapıyorum? Film izlemek istiyorum oradan. Ulaş bana.
Adamın biri buradaydı. Abi çocuğu vurmam lazım, ha buldum onu. Ha burada. Ya burada ya burada. Gördüm onu, gördüm onu. Abi kaynağı arkasını yayın izliyor, dur yayın izliyor. Az daha izlesin, buraya bakacak şimdi. Ha burada adam ya. Oğlum diğeri arabaya bindi. Oğlum nereye gitti? Adam burada, adam burada. Sıkmıyor ki dışarıya. Çocuğa ne sıkmış? Sıksana buraya. Bak adam geçsin. Kedi gibi kaçıyor amına koyayım. Kıçın kıçın. Bana alsın mermi lazım. Çok alsın mermi. Yıllık mermi stoğu lazım oğlum. Benim arada kaç yıl var? 10 yıl var. Oğlum yarrağı yedik. Sen dans etsen onu öldüm ben amına koyayım.
Alana gidelim o zaman.
Onu siketti.
Alana öleceğim abi, alana öleceğim.
Boom. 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 Oh. Boom. Ey adam vurdu seni. Benimle bir alakası yok. Kıçın kıçın adamın biri sağ üstte gördüm onu. Beni bu alana sıkma olasılığım biraz düşük ha. Acayip düşük. Geriye kaldı 19 kişi. Ben Valorant'ı sevmedim ya. O yüzden girmedim oyuna. O yüzden girmedim oyuna. Oyun beni tatmin eden bir oyun değil. Herkes oynayacak diye de bir şey yok. Hep diye oynayacağız diye de bir şey değil mi? Ama sağ solda arkadan gören var mı? Yok. Bu beçer buradan adam göre buraya. Şansı tertemiz.
Abi yine ben geldim, iyi yayınlar, hayırlı kandiller.
Çok şanslıyım, çok şans sesine vereceğim.
Adamsın.
Senin de kandilin mi yok kalsın cürüm. Şu ana mı buraya mı geçsem evin içine? Şimdi burada adam yok. Bana enerji içeceğim var mı? Enerji içeceğim var. Şimdi açtım oğlum. Daha yeni anahtar oldu.
Tıpık tıpık adamın biri izliyor buraya. İzliyor buraya, izliyor buraya. Tamam izlesin. Ben baksam yayın bitsin baksam izlesin. İzliyor buraya. Götümü koysam onu biz de izler amına koyayım. Öyle bir tip. Sıkıntı yok. Hello? Hello guys. Bak bu cennet daireden adam çıkıyor. Ama şimdi yok. Saçını düzeltsene. Bir bakayım. Saçım şu an çok iyi. Alan kötüleri adamın biri burada. Adam demin mi ateş etti. Adam gelebilir buraya. Ama şu an sizin burada cönürde hiçbir şey yok. Daireden tıkır diye ses gelmedi. Oyun için mikrofonum offline. Oyun için mikrofonum offline. Arkadan adam gelmeyeceği anlamına gelmez. Ha, arkası kalkmış. Ha okey. Şimdi nasıl? Bu şey oğlum mandananın şeyi bu. Arkası şeydi ki. Fua. Ne mi? Bir enerji keyfisi de yapsan, bir enerji keyfisi de yapsan. Mermi almayacağım ha, mermi almayacağım. Ha mermi abi benim şu anda yeter var bu mermi. Ne mi? Hap taraftan gelen yok. İleri evden buraya çesen yok. Yukarı taraftan ormana doğru sokulan yok. Demek ki burası bomboş. Ama bu sağdaki adam gelecek buraya. Abi yayını izleyen bir tane pit var. Sen deyiz kanks. Söyle Tarık'cığım müşterek maaşı etsin çok.
Sonunda şu bonktan oyun oynamayan birisi, oh be aldım çayı yemeği yine iyi denk geldin kral, iyi yayınlar. De geçmiş olsun ayrıca.
Aa öyle deme, öyle deme. Oyun çok iyi ya. Oyun çok iyi ya. Oyun paralı mı arada bedava mı? Oyun çok iyi ya. Oyun dünyanın en iyi oyunu oğlum. Öyle deme, oyun çok iyi.
Al bir birincilik.
Adam var, solumda adam var. Dediğim bir adam buydu ha. Ne önemi? Çok güzel. Hap taraftan buraya sokulan yok. Ha burada daire içinde de duran yok. Çok güzel. Alanda yukarı taraftan sesim yok. Adamı vurmam çok iyi oldu bu arada. Ha bu sağ tarafta adam gelmedi. Ya adam lootlamayız lan. Bir gerek yok. Loot'a muta hiçbir şeye ihtiyacım yok. 4x'i gördüm. 4x'i gördüm, alacağım bunu.
Harika. Alandayım. Zerzok'u bana verdiğine göre burada çok adam var. Burada çok adam var. Zerzok bize. Ne önemi? Adam var burada, adam var. Zerzok'u buraya verdiğine göre adam kesinlikle var. Ha bunun mermisinde oldu. Tamam. Ayakkabıyı çıkar. Çıkardım ayakkabıyı. CRK'da 13 yaşında. Bu da Zerzok işte mi mesela abla kafaya çıkardığınız zaman Zerzok gitti. Ne önemi? Kimsecikler yok. Arada sağda solda sanıcı kimse yok. Yukarıdan da buraya sesin yok. Kulübenin içi de bomboş. Kulübe tarafından ileri doğru gitsem. Tamam. Şimdi ilk oyundan birinci olursam harika. Ne önemi? Coverlı coverlı gitsem. Coverlı coverlı. Ya oruçluyum kankam. Oruç tutan kardeşlerim varsa abi Allah kabul etsin. Sorunu için çok sağlam. Ne önemi? Adamın biri solda. Adam içerideyim. Kimsecikler yok. Alt taraftan canım var mı? Alt taraftan canı yok. Ha bu şeye baksam. Cüzden müzden var mı? Koşan var mı? Sağa sola yok. Evlerin hepsi bomboş. Yukarıdan buraya sesin yok. Aşağıdan da canın yok buraya. Geriye kaldı 9 kişi. Geriye kaldı bir enerji keyfisi basar mı enerji? Yok. Geç kaldı. Abi saatten sonra enerji basamaz. Ne oynamayı? Çok güzel. Ya sikmişim nazarını. Ha bu daha iyi. Şu an bu daha iyi. Oyun için mikrofonum offline. Ansızın sıkışma gerçekleşebilir. Sol tarafım bomboş. O zaman adamın biri burada. Yatağın biri. Yattı yatağın biri. Ha! Ha! İnsan! İnsan is coming. İnsan is coming. Oğlum adamlar nerede? Bana söylesinler biri. Ya burada yoksa orada yoksa adamlar nereye gitti? Ne önemi? Sıkıntı yok. Boom. Boom.
Verme kafa. Attığı bombalara sokayım seni. Adamın oyun bilgisi. Adam attı bombayı gördün mü? Kanser. Şimdi yo yayında durup hiçbir şey yok. Ses kası bindiği zaman aşağı. Oo. Adam solumda, adam solumda. Başka adam da sıkışıyor, başka adam da sıkışıyor. Bu adam niye sıkmıyor da? Sıksana adamı! Adama burada. Adam öldü kanks. Ne önemi? Geri kaldı 4 kişi. Çok riskte makıçım yok. Hiçbir şeyim yok, makıçım yok. Alanda. Ne önemi? Geri kaldı 4 kişi. Menajeri pek değilsen burada da. Şimdi sakin olmaz ama. Şu an tamamen düşünsene. Sona kalan kişiler. Şurada Doktor Prustex, bilmem dünya ünlü şeyler, dünya birincileri, dört anlar falan filan da var. 500 bin dolar. Geriye kalmış 3 kişi. Geriye kalmış 3 kişi. Şimdi şarjörümü değiştireceğim. Relax. Şimdi mermi değişti. Ne önemi? Ne önemi? Abi sağ taraftan bir canın yok. Anam titriyor. Sağ tarafıma düşmüş hayırdır o. Oraya adam gelme ihtimali çok yüksek. Adam var. Geri zekalı. Küçük beynini gitmiş. Şey almaya çalışıyor. Seri kask almaya çalışıyor. Ne önemi? Sağ taraftan bir şey yok. Benim yerim şu an çok kötü ha. Azap kötü. Ne önemi? Benim birini öldürüp adamın Mekkesini almam lazımdı ki. Adam Allah tam ayımı kafaya almıştım ha. Tam ayımı kafaya almıştım. Tam ayımı kafaya almıştım. Tam ayımı kafaya almıştım. Ama tam ayımı kafaya almışken yapsam hiçbir şey yok. Ama güzel oynadım.